Herkese merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte Roblox'ta Mining Simulator 2 oynamaya devam ediyoruz. Güncelleme geldi, birkaç gün geçti. Ben biraz geç kalmış olabilirim. Ama bugün yeni gelen silahları, secret petleri, bir sürü güçlü petleri, her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Sezon pesimizi de alacağız. Hiç beklemeden oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Oyuna girdik arkadaşlar. Bu arada bugün yine canlı yayında huge pet dağıtmamı istiyorsanız bu videoya da yine bir 350 like istiyorum arkadaşlar. 350 like gelirse bu akşam yine canlı yayında huge pet dağıtımı yapacağız arkadaşlar Pet Simulator'dan. Şimdi kaldığımız yerden mining'e devam ediyoruz. İlk olarak zaten sizlere leak videolarında, yani sızıntılarda gösterdiğim eşyalar gelmiş arkadaşlar. Hem çanta hem de silah, ikisi de gelmiş. Ta gelmeden ben size göstermiştim arkadaşlar bunları. Bunu göstermiştim, gelmişti, almıştık arkadaşlar. Şimdi bu dondurmaya falan benziyor demiştim hatta ben. 45K mı o, bu çok pahalıymış abi. Aga çok pahalıymış ama aldık, sıkıntı yok. Şu çanta ne kadarmış? 20 milyon arkadaşlar. Diğeri 14 milyondu. Ben zaten Infinity'yim ama yine de çantayı göstermek için alacağım sizlere. Çantayı ben beğendim arkadaşlar. İçinde oyuncak kanatlardan <laughs> gözükmüyor ama oyuncak falan var. Şimdi yan hesaptan da gösteririm, sıkıntı yok. Ve dediğim gibi böyle dondurmaya benzer, böyle yanından böyle artık çikolatalar mı akıyor, ne oluyor bilmiyorum ama böyle bir silahın geleceğini zaten söylemiştim ve geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunlara biraz, tabii ki çantaya değil ama en azından silaha enchant basmam gerekiyor. Şu önce dupe olayını biraz halledelim arkadaşlar. Yani çoğaltıcıyı biraz yükseltmem gerekiyor. O hepsini fullledim lan, zaten varmış orblarım arkadaşlar. Burayı fullledik, güzel oldu. Şimdi gücünü fulllemeye çalışalım. Onu da fullledik, o da çok iyi oldu. Speed'e gelelim. Speed acılı oğlum lan be. Speed'e yetmedi be. Evet, nihayet son enchant'ımızı da basıyorum arkadaşlar. Ve şimdi silahımızın gücüne bakacağım. Tamamen diğerleriyle kıyaslamak istiyorum. Şu an gücü 3.38K, hızı da 1.33K arkadaşlar. Bir önceki silahımız hangisiydi? Şuydu. Oo, bayağı bir iyileştirme var arkadaşlar. Bayağı bir iyileştirme var. Bu arada Robux'lu silahın gücünü bilmiyorum ama bayağı bir yaklaştığını tahmin ediyorum arkadaşlar. Ya da bunlar geldikçe acaba Robux'lu silahın gücünü yükseltiyorlar mı? O zaman Robux silahı almak mantıklı olabilirdi. Eğer stabil kalıyorsa arkadaşlar sıkıntı çünkü. Boşa Robux vermiş olursunuz o silaha. Bir de arkadaşlar sezon 2 pesimiz geldi artık. Sezon 1'de biliyorsunuz Dog Cat vardı ve o Secret Pet'i almıştık. Şimdi sezon 2 geldi. Ben buradan yine Premium'u satın aldım arkadaşlar. 229 Robux yanlış hatırlamıyorsam. Artık şöyle bir özellik gelmiş. Hepsini açtıktan sonra burada arkadaşlar atıyorum 9K elmasa ya da 10K elmasa sıfırlayın diyormuş. Yani Robux'u sıfırlayabileceğiz artık. Bu çok güzel oldu. Ama ben hepsini tamamlayamadım arkadaşlar. Görevleri bitirdim ama buraya kadar 17'ye kadar açıldı.
Belki diğerlerini Robux'la alırım, bilmiyorum. Şimdi bir açalım arkadaşlar. Bu arada bakayım benim luck falan yokmuş. Hemen luck basalım abi. Şimdi luck'ları kullandım arkadaşlar. Önce şu yumurta haricindeki eşyaları bir satın alalım. Sonra diğerlerini alırız. Yani yumurtaları açarız. Evet, inşallah yumurtalardan bir tanesinden secret çıkartırım da arkadaşlar aşağıdakilere Robux harcamamış olurum. Hadi bakalım, açmaya başlıyoruz. Evet, regular'la başladık arkadaşlar. Yani common'la başladık. Çöp petimiz geldi. Önce teklileri açalım hatta. Biraz şansımızı arttıralım. Bir çöp pet daha geldi. Güzel. Abi neden sürekli aynı pet geliyor ya? Çöp pet gelme arkadaşım, gelme. İyi ki Robux harcamadım diye düşünüyorum şu anda. Abi bu nedir ya? Yine çöp pet geldi ya. Üçlü petlere geçtik arkadaşlar. Normal free'den toplayalım bir bakalım. Üçü de yok artık. Abi bunu zorlaştırmışlar mı acaba? Ben anlamadım şu an ama. Robux harcamamaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü Robux tuzağına benziyor bu. Belli oldu. Çünkü sürekli çöp pet veriyor abi. Böyle bir şey olamaz yani. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bütün luck'ları kullandım. Her şeyi kullandım. Legendary bile vermedi şu ana kadar. Gıcık oldum ya bu oyuna. Ben bu oyuna gıcık oldum arkadaşlar. Bir daha oynamayacağım büyük ihtimalle. Abi yok, başka pet mi yok? Bu ne lan? Abi böyle bir şey olamaz ya. Robux harcasaydım yani gerçekten çıldırırdım. İyi ki bedava görevleri yaparak tamamlamışız. Ya başka pet yok gibi, sadece tek pet veriyor. Böyle olmaz ki abi. Sezon aldık bari ekstra luck diyorsunuz. Hani ekstra luck nerede, ben mi görmüyorum ya? Neyse arkadaşlar, onlara sinir oldum. Bu arada yan hesabımı da bitirmiştik. Onu da şimdi açacağız, merak etmeyin. Ben bu arada buradaki ekte AFK kaldım arkadaşlar. En azından coin'le açılıyor diye. Çünkü diğerleri artık bayağı bir zorlaştı. Biliyorsunuz ki şu eski bug'ımızı kaldırdılar. Yani mecburiyetten kaldırmışlar galiba. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle dışarıya baktığımızda arkadaşlar artık hiçbir şey görünmüyor. Çünkü o mağaraları falan her şeyi kaldırdılar. Bu kötü oldu çünkü şey dediler arkadaşlar, yani ağır geliyormuş bazı bilgisayarlara. Onları fixleyecekler miymiş, ne yapacaklar, modifiye mi edecekler artık bilmiyorum ne yapacaklar. O yüzden kasması zor oluyor ben bu kullanamadığım için şu anda. Ben de geldim bu paralı eklerde kasıldım. Coin'li eklerde kasıldım arkadaşlar. Ve şu sondaki dondurmayı çıkarttım ve Legendary yaptım. Shiny yaptım. Şimdi gücünü göstereyim arkadaşlar. 12K gücü var. Gerçekten çok güçlü. 11.8K'da coin çarpanı var. 6K'da arkadaşlar token çarpanı var.
Pet'in şekli biraz saçma. Evet, petin şeklini ben çok beğenmedim açıkçası arkadaşlar. Çok dandirik bir pet olmuş. Ben bile pet yapsam bundan daha iyi pet yapardım <laughs> herhalde. Flamingo'yu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Flamingo buradaki shop'tan alınıyor ve ben 4 tane aldım. Hatta üstüne bayağı bir 4 tane aldım. 3 tane normal var arkadaşlar. Şu an bir tane daha normal bulursam bunu da shiny yapacağım. Şu anda bende 2 tane var. Bir tane daha olmasını istiyorum. Bunların güçleri de bayağı iyi arkadaşlar. 15K. Gerçekten şu an galiba oyunun en güçlü petlerinden biri. Bu arada sezon petinden çıkan secret peti de göstereyim. Tabi görmüş olduğunuz gibi ben bunu çıkartamadım. Çok saçma bir şekilde sadece normal petler geldi. Bunu da bir arkadaşımız hediye etti arkadaşlar. Biz de ona güzel bir hediye yapacağız tabii ki. Teşekkür ediyorum buradan tekrardan. Bu Secret Pet arkadaşlar sezon pestinden çıkıyor bu arada. Bu yumurtalardan çıkıyor. İndeksten de hemen göstermeye çalışayım. Benim indeksimde olmayacaktır çünkü ben çatlatmadığım için. Şu an sezon pesini gösteriyorum arkadaşlar. Bir tane Common var. Sadece Common geldi bize zaten. Legendary var. Bir de bu Secret Pet var arkadaşlar. Ben çatlatmadığım için indekse gitmiyor. Bir de Domino's Webs diye bir secret petimiz var. O da baya biraz minnak ya. Diğerlerine göre baya bir minnak. Benim toplam tüm secret petleri takacak olursam arkadaşlar iki tane bundan var. Bir tane Liberty var, yine ben çatlattım. Dog Cat'ler var, ben çatlatmıştım bunları da. Total olarak arkadaşlar şu anda tüm secret petler bunlar. Şunlara biz genelde fake secret pet de diyoruz arkadaşlar. Çünkü başarımla falan alınıyor bunlar. Yani envanterim şu anda güzel arkadaşlar. Daha bir sürü petim var. Onları da yan hesaba göndermiştim. Şimdi yan hesabı getireyim. Hatta bir tane daha bayağı bir zor alınan pet var arkadaşlar. Hemen size onu da göstermek istiyorum. Şuraya geliyorsunuz. Şurada challenge var arkadaşlar. Event challenge. Buradaki tüm görevleri eğer bitirirseniz şu sondaki peti size veriyor. Pet bayağı iyi arkadaşlar ve değerli bir pet bu arada. Ve bu arada 900'e tekrardan sıfırlıyormuşsunuz. Ben tekrardan sıfırlayayım, hatta tekrar bitirirsek bu peti bir daha alabiliriz ama gerçekten görevler biraz zor. Şunları hemen çıkartıp onu takacağım. Hemen gücüne bakacak olursak 5K gücü var ama normal arkadaşlar. Shiny olursa bu 12-13K'ya yükselir diye düşünüyorum. Şöyle bir pet. Bayağı pastaya <laughs> benzer. Köpek, kedi, tavşan. Üçünü de birleştirmişler arkadaşlar. Bayağı güzel yani. Ben bayağı beğendim ve değerli bir pet arkadaşlar bu pet. Bunu da yine shiny yapmaya çalışacağım. Biraz zor ama yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şöyle hemen yan hesabıma geçtim. Ben genelde daha az değerli olan petleri. Bendeki petlerin çoğu zaten değerli. Değersiz pet çok yok bende. Buna gönderiyorum arkadaşlar. Burada tutuyorum daha az değerli olan petlerimi. Burada takılıyorlar. Şimdi bunun da tabii ki şeyi bitti. Bayağı bir bunda da açtım arkadaşlar sezon pesini. Buraya kadar açabilmişiz. İki tane yumurta açamayacağız. Diğerlerini açacağız. Bunu da bir çatlatalım bakalım neler çıkacak. İlk yumurtadan başlıyoruz arkadaşlar. Tüm boostlarımı kullandım bu arada. Çünkü riske atmak istemiyorum.
Evet, yine normal verdi. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Gene normal geldi. Arkadaşlar bunlar hep normal veriyorlar galiba. Aha, Legendary Pet yakaladım. Abi sonunda ya. Minion diye bir pet geldi ama Wizard Minion mu tam okuyamadım. Bakacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bir Legendary Pet daha. Abi bu nedir ya? Benim yan hesaba niye böyle güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar, ben anlamadım ya. Ama gerçi kötü ya. Bence gene de kötü arkadaşlar. Legendary çıktı ama bir secret çıkartabilirdi bence bu hesap. Hadi lan bir Legendary daha. Abi <laughs> 3. Legendary Pet'i yakaladı ya. Hesaba bakın, böyle bir şey olamaz. Hadi oğlum bir tane secret yakalayacaksın gibime geliyor ama hadi bakalım. Yakalarsan sen yakalarsın, hadi lan. Hadi bir secret pet be. Bir tanecik secret pet be, ne olacak sanki? Abi yok ya. Hadi oğlum bir secret pet gelmez mi be? Gene gelmedi. Abi niye gelmiyorsun ya? Bize de bir tane verseniz ne olur sanki. Aha, bir legendary pet daha. Abi hadi ama ya. <laughs> Bayağı legendary pet yakaladım arkadaşlar ama yani olmadı ya. Olmayınca olmuyor demek ki, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Son petimiz, bir bakalım ne çıkacak bundan. Abi legendary egg bile gelmedi ama böyle olmaz ya. Böyle olmaz ya. Valla bu beklediğimden daha çok şey çıkarttı arkadaşlar. En azından Wizard Minion geldi. O 4 tane gelmiş hem de. Aa, gücü çok düşük. Bir shiny yapalım bakalım ne olacak ama bence bayağı kötüymüş ya. Shiny yaptım arkadaşlar. 5.5K mı? Gerçekten çok kötüymüş arkadaşlar bu arada. Yani şu challenge'la alınan pet bile daha güçlü galiba. Bakayım, normal olmasına rağmen 5K arkadaşlar. Biz bunu shiny yaparsak dediğim gibi 12-13K olabilir. Evet arkadaşlar, Mining Simulator güncellemeleri bu kadar. Yani böyle ahım şahım bir şey gelmedi ama geldikçe ben videosunu çekmeye devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.